Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün birbirinden güzel oyunlar göstereceğim. Bir de birbirinden güzel o oyunlar gö göstereceğim. Bir de şey bir de ve transfer diye bir site var, orada göstereceğim. Ne işe yaradıklarını göstereceğim. Her neyse. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Evet, birinci oyunumuz şey, birinci oyunumuz pizza. Onu durdurmam gerekiyor burada. Neden olduğunu göreceksiniz. Evet, internet bağlantısı gitti. Bu arada bize bahşiş bırakmış. Ee, kabul edince ne olacak acaba? Onun için durduruyorum. Ha, güzel, ayarlarında hiç sıkıntı yok. Bir, bir tane bölüm oynayın. Pizza haberleri ilk olarak bazen sıkabiliyor da izleyebiliyorsunuz da. Çiçek şey çiçek <laughs> bu çiçek sizin dükkanınızda ilk gün olmayacak. Oynuyorsunuz. Ha, Greta. Ha, bu bu bunun ismi Zazun. Üçüncü bölümde gerçekleşen bir, bir şey. Üçüncü bölüme nasıl geçersiniz? Şuradaki gün yazısını görüyor musunuz? Şuradaki gün yazısını bak. Orası seksen olduğu an Zazun'u açabileceksiniz. Aa, bu arada kahve sınavları olacak. Ha, bakalım ne diyor. Mısırlı çorba denedim. Mısırlı ekmek dedim. Mısırlı poğaça. Ama pizza da bilemedim. İki dilim yarısından. Ha tamam. Şöyle yapıyoruz. Yarısından. Ha, doğru yapabilecek miyim bilmiyorum. Ama neyse. Ha, bir de üç tane margarita, margarita diye yapacağım. Şey, farklı adları olan siparişler var. Onun için margarita yazıyor.
Örneğin bu Margarita fesleğenli. Bu siparişi şey bu siparişi oyunda Cadılar, Cadılar Bayramı özelken şey öğrenmiştim. O zaman çıkmış, o zaman çıkarmıştım bu tarifi. Her neyse, şey, şimdi muhabbet etmek yerine oyunumuza devam edelim. Dur şunu keselim. At. Onu, onu atmamın sebebi ha o ısı ha o mu ne? O da üçüncü bölümde çıkıyor. Isıtıcı sezon siparişlerini tamamlamak için. Onlar daha da fazla para kazandırıyor. Bak şu çizgi yükseldikçe ona göre oluyor. Isıtıcı dolmak üzere. Şimdi içindeki pizzaları da şunu çıkartıyoruz ve servis ediyoruz. Evet, servis ettik. Bu pizza benim gül goncam. Tamam. Acaba mısır pesto sosla mı yoksa domates sosla mı daha güzel olur? Buna karar vermek için iki pizza almak istemiyorum. Tabii ben ne yapacağımı biliyorum. Ne, ne? Acaba mısır pesto sos domates. Ha, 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 hop hop. Sonra ha iki tarafa, sonra iki tarafa da mısır. İyi. Bu arada bir gün tamamlıyoruz. Aa, burada neler var? Bu ayarlar. Bilirsiniz. İlk on menüdeki ilk şey ayarlar. Bu bu adam şeklindeki şeyler. Bak, bakın bir poster. Bu post şey önemli kişiler gibi bir şey tabii. Bunu açmamışım ben bir tek. Bunu aa birisi bunu dedi ki şey müzik şey ipucu müzik kutusundan biraz da rock and roll beni ayağa kaldırıp dans ettirebilir. Müzik kutusu gerekiyormuş bunun için. Müzik kutusunu nereden alacağınızı göstereceğim. Bu bu da tarifler. Bakın hop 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 hop. Evet, bir sürü şey değişik tarifler var. Ha, bu dekorasyon satın alıyoruz. Bakın masa çiçeği masa çiçeğimi aldım. Şuradaki para bir bakayım. Ona göre masa çiçeği alayım diyeceğim. Tıklayın o yirmi beşe. Ben tıklamayacağım. Siz tıklarsınız İsterseniz. Başka dekorasyonlar da var. Minimal saat, müzik kutusu, Cennet kuş çiçeği, neon pizza, talih gecesi bak. Bu geometri, P K, evet, bu da tablet dekorasyonları. İşte böyle böyle ilerliyor. Bakın müzik kutusu da var. Posterler, duvarlar, zeminler, kutular, masalar. Her şey var ama durdurmalıyım. Her neyse durdurduğum yerden devam ediyorum. İşte her şey var. Gördüğünüz gibi bayramlık masa bile var. Evet. Daha fazla dekorasyon da var ama önce siparişi tamamlamalıyım. Ay. Ha, siparişi tamamlayalım derken burada e, bu tuşa asla ba basmamamız lazım bir, bir günü yapmaya çalışıyorsunuz. Eğer bu ev tuşuna bir, bir kez tıklarsanız kesinlikle bugüne ya bu an bugüne yeniden başlarsınız. Bunu da koy direkt şuraya. Evet, lazım. Biri geliyor sanırım. Her neyse işte o tuşlar bunu işe yarıyor. Bu arada kimse gelmemiş. Bize son siparişleri böyle. Bu hikaye. Şu an hiçbir hikaye yok. Sponsor. Evet. Çıkıyoruz. Tamam. Ha, tabii ki alabiliriz. Alabilirsin. Bakın otuz beş lira kazandırdı. Dolar daha doğrusu. Evet, pastırmalı bir şey yapacağız. Evet, pastırmalı yapacağız. Pesto sos, sosa da kırmızı sosa da bayılırım. Ama karnımda iki pizzalık yer yok. İlla bunu seçmek zorunda mıyım? Ne? Demek yarı yarıya yapabiliyorsun. Çok iyi. Bir peynirli pizza, yarısı pesto, yarısı domates. Aa, böyle bir tarifi ilk defa keşfettim. Evet. Başka başka şeyler de var. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pastırmalı yapacaktık biz ya. Sos, peynir, pastırmalı. O altı olmadan yetiştirsek iyi olur. Olursa da yetiştirebiliriz. Bunu bu ısıtıcıya koy, sonra servis edeceğiz.
Servis et. Güzel. Hadi, evet, sezon geldi bile. Sipariş. Ha, bu on beş lira kazandırdı. Ne kadar pizza isterse o kadar da şey izliyor. Margarita neydi ya? Yok artık. Bir süprem mi? Kabul edebileceğim bir zaman varsa tamam. Bunlar ne kadar? Tabii. Tamam. Kabul ediyorum dedi. Ve Margarita neydi? Hatırlıyorum ama unuttum. Normal Margarita. Heh, fesleğen. Öncelikle iki tane fesleğen. Sos, peynir, fesleğen. Dördüncü bölüm hala yapılmadı mı? Peynir, fesleğen, sos, peynir, yine fesleğen. Süprem pizza çok kötü işte. Sos. Burada bir tane daha çıkaracağız. Sos, peynir, sucuk. Sadece sucuk değil. Sosis. Bu klasik etli. Bir dakika. Her neyse, videoyu durdurduk. Evet, çok fazla vakit geçmiş. Galiba geri geldi işte. Hızlı yapalım. Süprem. Sosis. Hadi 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 hadi. Hayır. Paramı al gitsin. Yanlış pizzayı koydum. <laughs> Ya pizzayı vermek zorunda mıyım? Ne kadar sosis yok. Tamam, her neyse.
Evet. Tekrar yine. Evet, evet, evet. Her neyse oyun böyle. Bahşiş kaybettik. Ama kaza kazanmaya uygun şekilde pizzalar yapıyorsunuz. Müşteriler geliyor. Dekorasyon yapıyorsunuz. Örneğin malzeme mi alacağım? Buradan alın. Ve her bir, bir sürü malzeme şeyde geçti. Bir sürü malzeme masaya yönlendirdi. Servis mi istedi? Bir mutluluk ahali mi alsam? Yoksa asistan mı alsam? Asistanlar ne işe yarar? Tabii ki de şuna işe yarar. Otomatikten koymaya. Yoksa geniş bir tezgah mı alsam? Geniş tezgah. Daha fazla malzeme yerleştirmek, yerleştirebilmek için daha geniş bir alan. Evet, masalarda müşteri gelme oranını artırıyor. Yaz saati, daha uzun günler. Malzeme rehberi her zaman görünüyor. Şey, bak öylece düzgün koyabiliyoruz. Seri fırın. Pizzaları daha hızlı pişirir. Geri al. Yeni geldi. Son yerleştirdiğin malzemeyi geri alır. Maskot tut. İnsan çekmek için dışarıda dans eder. İşte asistanlar bu şekilde. Pizza ısıtıcı. İşte şimdi teslimat işine başlayabiliriz. Evet. Tamirat. Burada fırın tamiratı ya da ısıtıcı tamiratı gelebiliyor. Size sadece fırın tamiratı ya da böcek spreyi falan gelebiliyor. Dekorasyonlar. Evet, dekorasyonları az önce gösterdik. Evet, bu oyun işte bu şekilde. Şimdi başka neyimiz var bir bakalım. Evet, şimdiki şeyimiz de V-transfer. Sizin işinize çok yarayan bir şey olabilir. Şuradaki artı şeyine basıyorsunuz. Dosya yapıyorsunuz. Örneğin indirilenlerden bir şey mi yükleyeceğim? Basıyorsunuz. Buraya dosyanızı aktarıyorsunuz. Ha, şey, sonrasında şöyle. Ya, ya transfer bağlantısı alıyorsunuz. Bir, şey, bir bağlantı alırsanız o bağlantıya sahip şey ya da bilen herkes girebilecek. E-posta transferi gönderirseniz ise şey sadece e-postadaki girebilecek ya da sadece e-posta ya da sadece şey sadece e-posta gönderilecek.
Evet. Ben örneğin transfer bağlantısı alacağım. Mesaj da yazabilirim. İstesem ama yazmayacağım. Artıdan ekliyoruz. Sonra o bağlantıya sahip olan herkes gönderdiğimiz dosyayı indirebilecek bağlantı alırsak. E-posta ise e-postaya gönderildi, gönderilecek ve sonra e-postada herkes şey sonra herkes yine girebilecek. E-post, evet, e-postada yine herkes girebilecek. Her neyse, şey şimdi bakalım başka neler var. Hmm. Bakalım başka ne hangi oyunlar var. Red Ball dördü biliyoruz. Baş, ama baş, onda başarılar da var. Aa, Tom ve ekibi. Bu oyun güzel, güzel offline, bunu bilmeyen kalmamıştır ya. Bu oyunun sesini kısmamışım. Durduracağım. Durduramadım. Ama günlük ödülümüz bu. Evet. Videomuzu devam ettirebiliriz. Bu da normal offline.
Türkiye'nin Trendyol'u olarak güvenli alışverişin teminatı olmak için neler yapıyoruz ki? Fırsat ürünü etiketi. Fırsat ürünü etiketiyle Trendyol.
Re reklamı keşke kesebilseydim. Ki aslında kesmeye yarayan bir program var ama bir sürü reklam çıkar. Aa, reklam. İnterneti kapatıyoruz. Evet, yiyecek veriyoruz. Aslında bu oyun eğlenceli. Ey sen niye yedin? Bunlar yiyecek. O yeş. Sen hala yemişsin, dur. Bir kek yedi, oldu bitti. Sen banyoya gireceksin. Adın her neyse. Hank teleskopa bakmak istiyor. Ay, yeni bir şey gelmiş. O kutuya tıklayabilmem lazım.
Aha, sen burada da oynamak istiyorsun. Diğerleri ne istiyor? Ayıcıkla oynamak istiyor. Ay sen tamam orada kal. Ben sana onu götüreceğim. Ama banyo yapıyor. Beklemelisin. Bakalım ne, ne kazanmışsın. İşte evet bu kadar göstersek yeter çünkü kendi ellerinle oynattığın bir oyun işte. Bir de bir şeyler çıkarıyorsun. Tamam. Başkaları ne çıkarmış? Aa. Aa. O da aa. Evet, kimse bir şey çıkarmamış. Her neyse. Evet, ikinci şeyimiz de buydu. Şimdi yeniden buradan çıkıyorum. Ses efektlerini açıyorum unutabilirim diye. Evet. Bakalım başka ne oynayabiliriz, ne oynamayabiliriz. Ba Bounce olmaz. Bounce bilgimiz yoktur. Red Ball dört. Red Ball bunlar var. Hayır. Başka. Evet. P C Creator. Böyle bir oyunu yeni keşfettim ama size göstereceğim. Ayarlarından müzikleri kapattıktan sonra. Evet, sesleri kapattık. Burada yapacağımız şey siparişleri tamamlamak. Ha, çoğu arkadaşımız bu arada şey diyormuş, bunu indirmeyin. Bir dakika. Param kaç benim dolarım? Ha daha ha varmış. Güzel kalsın bu burada o zaman. Su soğutucusu. Dur, siparişlere bakacağım. Öncelikle. Bir dakika. Her neyse, galiba misafir geldi, duraklatıyorum. Yanlış tahmin etmişim. Misafir gelmemiş. Her neyse. Evet. Örneğin bir bilgisayarı yükseltme yapacağız. Nasıl yapacağız? Bilmiyorum.
RAM'den başlayalım. Hayır, RAM değil. Düzenle. RAM. Aa, yok. RAM boyutu en az kaç, ne kadar olacaktı? Gigabaytlık bir RAM alıyoruz o zaman. En fazla bu kadar. Ama oo, çok fazla para harcattı ama hiç sıkıntı değil. Siparişler. Aa, marka farklı mı RAM modelleri? Şimdi devam et. Bak bak şimdi aynı farklı, şimdi aynı RAM modelleri mi? Hayır. Video kart puanı ne demek bilmiyorum. Ben ben pahalı bir şey alacağım ama. Bir sürü çaba yapacağım. Eğer çabalarıma değmezse de çabalarıma değmezse o zaman satacağım tüm aldığım ürünleri. Galiba alarm çalıyor. Onun için yok artık. Çok pahalı bu. H D D. Bunu alalım. Her neyse ben bir alarma bakayım. Her neyse bunu kaldık. Power supply. Ah, hareket edebilsek. Dur. Bir sürü pahalı şeyden yapıyorum onu yani. Oo. Şimdi görevlere bakıyorum. Ay, hepsini yapmışım. Kabul etmem imkansız ama. Öncelikle beklemeliyiz. Şimdi bunu doğruluyoruz. Para kazanıyoruz.
Bonusunu bazen alabiliyoruz. Aa, benim param varmış. Yeni bilgisayar oluştur, yeni sipariş. Evet. İşte bu şekilde. Bu şekilde olacak şey. Böyle intermediate diye seviye atlıyorsunuz ve bilgisayarınızı böyle ta Apple Pro'ya kadar yükseltiyorsunuz. Sonra evet. Şimdi videomuz sona erdi. İyi eğlenceler ve bay bay.